Atakum Belediyesi Çakırlar Korusu'na kurduğu 506 metrekare büyüklüğündeki dev şemsiye ile kır düğünü yapmak isteyenlerin hava şartları sıkıntısını ortadan kaldırdı. Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, amaçlarının gençlerin sorunlarına çözüm üretmek olduğunu söyledi. Başkan Taşçı, bu alanın Çakırlar Korusu içerisinde düzenlenecek kır düğünleri için yapılacağını belirtti. Şemsiyenin Karadeniz'in en büyük şemsiyesi olduğunun altını çizen Taşçı, sadece yağmur değil, aşırı güneş olduğunda da vatandaşlar düğünlerini etkilenmeden burada yapabilecekler diye konuştu.
Amacımız burada kır düğünü düşünen genç kardeşlerimize güzel bir kır düğünü imkanı sunmak. Çünkü insanlarımız kır düğünü düşündüğünde kafalarında hep bir soru işareti olur. Acaba o gün yağmur yağar mı? Biz de bu endişeleri vatandaşlarımız kafasından gidermek için hidrolik sistemli, açılı kapanı sistemli bir şemsiye kurduk. Ve yağmur riski olduğu vakit bu şemsiye açılıyor ve 506 metrekare ve içinde 500 kişinin rahatlıkla düğün etkinliği yapabileceği bir alan oluşturmuş olduk.
Düğünlerini burada yapmayı tercih eden çiftler de yapılan hizmetten dolayı Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı'ya teşekkür etti.